Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir okuma vloguna hoş geldiniz. Bu vlogumda uzun süredir merak ettiğim Canavarlar Üçlemesi'ne başlayacağım. Bu serinin ikinci kitabını almayı bekliyordum aslında. Başlamak için ikinci kitabını da aldım ve bu kitapların kapakları inanılmaz güzel. Bu kitapta zaman yolculuğu yapabilen canavarlar olduğunu duyduğumdan beri bu seriyi okumak için sabırsızlanıyorum. Siz de okuma vloglarını çok sevdiğiniz için neden ufak bir okuma vlogu yapmayalım dedim. Ayrıca da ikinci kitap geldiğinde ikinci kitabın içinden şöyle bir kitap ayracı çıktı. Böylelikle de okumadan önce ana karakterlerimizin dış görünüşlerini görmüş oldum. İkinci kitapta çıktığı için aslında bir tık gerildim, acaba bunlar ikinci kitapla tanışacağımız karakterler mi diye. Fakat kitabın şöyle bir arkasına baktığım zaman iki karakterin de olduğunu görüyorum. Bu aralar oldukça fazla fantastik kitap okumak istiyorum. Böyle güzel bir fantastik seriye kendimi bırakmak bana iyi gelecek bence. Birazcık böyle gerçeklikten kaçıp böyle uçan kaçan doğaüstü olayları okumak bana çok eğlenceli gelecektir. Benim böyle zaman zaman fantastik kitap okuma hevesim geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki normalde klasik okumayı çok seviyorum. Fakat fantastik kitap okumayı da çok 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 ayrı bir şekilde seviyorum. Böyle bazı dönemler geliyor ve fantastik okumak istiyorum. Böyle Ece diyorum, kendini bir fantastik dünyaya bırak ve gerçeklikten kaç şeklinde. O yüzden sanırım bu ay oldukça fazla fantastik okuyacağımı düşünüyorum. Bunun için de bu güzel üçlemeyi seçtim. İkinci kitabı gelir gelmez de buna başlamaya karar verdim. Kitabın yazarı Vanessa Len bu serinin 3. kitabını da yazıyormuş şu anda. Ne zaman artık yayınlanır ve Türkçe'ye çevrilir bilmiyorum. Fakat bir an önce bu üçlemeyi bitirmek istiyorum. Ve o zaman okuma vlogumuzu başlatabiliriz. Evet, sonunda güncelleme çekmeye vakit bulabildim. Akşam yine tiyatro oyunumuz var. Şimdi kulise geldim. Yolda da yine birazcık okumaya çalıştım ve 283. sayfaya geldim. Gerçekten bu evrene aşık oldum. Çok büyük bir beklentiyle başlamamıştım. Fantastik dünyanın beni bu kadar etkileyeceğine de ihtimal vermiyordum. Ama olaylar çok sürükleyici ilerliyor. Yazar bu kitaptaki canavarları şöyle anlatıyor. Normalde canavarlar insanları yerler. Yam yam gibidirler. Ama bu kitaptaki canavarlar insanlara şöyle zarar veriyorlar. İnsanların zamanlarından çalabiliyorlar. Buradaki canavarlar zamanda yolculuk yapabiliyorlar ve zamanda yolculuk yapabilmek için insanlardan zaman çalmaları gerekiyor. Örneğin 2 yıl geriye gideceklerse bir insanın ömründen 2 yıl almaları gerekiyor.
Bu da o insanın normalden 2 yıl daha erken ölmesini sağlıyor. Yani yaşamlarının sonundan alıyorlar o yılları. Şu an sayfa 283'e geldim. Aşırı sürükleyici ilerliyor. Karakterleri çok sevdim. Ana karakterimizi de sevdim. Ana karakterimiz Joan isimli bir kız. İki tane de ana erkek karakterimiz var. Nick ve Aaron. İkisi arasında da gidip geliyorum gerçekten. Konunun nasıl ilerleyeceğini bilmiyorum. Serinin ikinci kitabı da elimde olduğu için çok mutluyum. Çünkü bir an önce bitirip ikinci kitabına başlamak istiyorum. Bu arada kitaba bir sürü post-it yapıştırdım. Bu post-itlerin nedeni de altını çizeceğim güzel sözlerin olmasından değil aslında. Sadece bu bir seri olduğu için serinin devamını okuyacağım zaman, çünkü daha üçüncü kitabı yok. Üçüncü kitabı geldiği zaman diğer kitaplardaki detayları hatırlamakta zorlanıyorum üzerinden zaman geçtiği için. Buradaki işaretlemelerime tekrar bakacağım. Bu evrenle ilgili önemli bilgilerin olduğu yerleri işaretledim. Böylelikle bir şey unuttuğumda ya da takıldığımda kitabın bu kısımlarına tekrar dönebilirim. İleride kitabın dizisi veya filmi çekilirse de tekrardan hatırlayabilmek adına önemli olduğunu düşünüyorum. Genellikle fantastik kitaplarda veya seri kitaplarda bu yüzden post-it yapıştırıyorum. Ama klasiklerde tabii ki çok güzel şeyler yazdığı için ve sözleri çok beğendiğim için oluyor. Ama buradaki dediğim gibi post-itler tamamen serinin evrenine dair önemli notlar olduğu için. Bugün bitirebilir miyim bilmiyorum. Aslında evde başka bir kitap okuyorum. Bu bayağı yanımda gidip gelirken yolda okuyabilmek için taşıdığım bir kitap. Siz de böyle yapıyor musunuz bilmiyorum. Ben aynı anda birden fazla kitap okuyabiliyorum ama tabii ki aynı türden olmaması gerekiyor. Örneğin iki fantastik seriyi aynı anda okuyamam. Yani çok kafamı karıştırır. Fakat bir tane romantik okuyorsam, bir tane polisiye okuyorsam yanında bir fantastik okuyabilirim örneğin. Bu nedenle de evde okuduğum farklı bir kitabım daha var. Bu benim yol kitabım. Ama büyük ihtimalle eve gittiğimde de okuyabilirim. Bu aralar sabahları provam, akşamları oyunum olduğu için yol dışında çok fazla okuyamıyorum. Hatta evdeki kitabımdan daha az okuyabildim. Büyük ihtimalle yarın bitireceğimi düşünüyorum bu kitabı da. Sonra hemen ikinci kitabına başlayacağım.
Evet, şimdi sadece bir canavarın son güncellemesini yapıyorum arkadaşlar. Ama dün kitabımın başına çok kötü bir şey geldi. Instagram hikayelerimde bahsettim. Eğer beni orada takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Kitabımın altına çikolata bulaştı. Çantamın içerisine çikolata parçası düşmüş. Tam olarak nasıl oldu hatırlamıyorum. Yani içinde çikolatam vardı büyük ihtimalle ve paketinden düştü gibi bir şey oldu. Ve ben de bunu fark etmedim ve çantamın içine direkt attım. Sonra otobüste bir çıkardım. Altı böyle çikolata olmuş. Ve çok moralim bozuldu ama şöyle düşünüyorum. Bu serinin ben ciltli baskısını çok beğenmiştim. Fakat gerçekten çok büyük bir fiyat farkı vardı. O yüzden ben de karton kapaklarını aldım. Aslında karton kapaklarının çizimini de çok beğeniyorum. Bu da çok güzel bir kapak bence. Fakat ciltli versiyonu çok güzeldi. Bir de şimdi seriyi okuduğum için seriye böyle bağlandım ve o ciltli baskılarını istiyordum. Bu kitabın da böyle olması bana bir bahane olur diye düşünüp sipariş verdim. Ciltli baskısı gelince bu vlog yetişmez büyük ihtimalle. Fakat alışveriş videomda göstereceğim. Evet, kitapta şu anda 330. sayfadayım. Şimdi de oturup bitireceğim büyük ihtimalle. 330. sayfaya kadar gerçekten çok sürüklenerek geldim. Son sayfalarda beni hayal kırıklığına uğratacağını pek düşünmüyorum. Çok az bir sayfamız kaldı. Çok büyük bir hevesle başladığımı biliyorsunuz bu seriye ama gerçekten okudukça daha fazla heveslendim. Keşke bir an önce 3. kitabını da çıkartsa ve okusak. Seriyi kesinlikle öneririm. Yetişkin bir içeriğe sahip değil. Bu yüzden de çok rahat bir şekilde okuyabileceğinizi düşünüyorum. Yani en azından henüz son ne kadarımız kaldı? Son, yani evet, yaklaşık 60-70 sayfamız kaldı ve orada da böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Bu üçlemenin ilk kitabını çok rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Genç yetişkinler için de uygun bir kitap. Kitabı okumaya başladıktan sonra kitabın isminin veya kapağının üzerindeki detayların sizin için anlamlanmasını çok seviyorum. Burada da kadın karakterin boynundaki o madalyonu da görebilirsiniz belki. Bunların hepsi anlamlanıyor ve çok hoşuma gitti kesinlikle. Ve şimdiden bu kitabı önermeye başladım arkadaşlar ki daha bitirmememe rağmen kesinlikle çok güzel bir kitap, lütfen okuyun diye yakın arkadaşlarıma söylüyorum. Şimdi kalan şu son sayfalarımızı da okuyalım.
Evet arkadaşlar, kitabımızı bitirdik. Çok güzeldi. Ben bu seriye 5 yıldız veriyorum. Evet, bu üçlemenin ilk kitabı benim için gerçekten 5 yıldızlık bir kitap oldu. Bu kadar sürüklenerek ve keyifle okuyacağımı düşünmüyordum. Gerçi o kadar büyük bir fantastik açlığım var ki ve uzun süredir de bu kadar güzel bir üçleme okumamıştım sanırım. O nedenle de belki beni birazcık içine çekmiş olabilir. Fakat kesinlikle çok keyif alarak okudum ve herkese öneriyorum. Canavarların olması ve bizim aslında o tarafı çok daha detaylı okuyor olmamız, aynı zamanda da zaman yolculuğu yapılabiliyor olması ve farklı zaman çizelgelerine, farklı zaman hatlarına gidip geliyor olmaları çok eğlenceliydi. O yüzden çok keyif alarak okudum. Bu kitabı kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Eğer bir üçleme arıyorsanız güzel bir üçleme bence. En azından ilk kitabını kesinlikle çok severek okudum. Yani galiba bugün ikinci kitabına başlayacağım ama bilmiyorum. Serinin daha üçüncü kitabı yok. Hep böyle oluyor. Üçüncü, yani bir sonraki kitabı yoksa o kitaba başlamakta biraz zorlanıyorum. Ama yine de bu ay, yani çok kısa bir zaman sonra ikinci kitabını okuyacağım. Sadece araya belki bir kitap alabilirim diye düşünüyorum ama emin değilim. Hemen ikinci kitaba da başlayabilirim. Çok zevkli bir kitaptı benim için. Son kısımlara çok fazla post-it yapamadım. Ama şimdi hatırlıyorum nerelerde olduğunu, o önemli bilgilerin olduğu yerleri şöyle ufaktan bir işaretleyip post-it yapıştıracağım ki dediğim gibi ileride serinin 3. kitabı geldiği zaman zorluk çekmeyeyim. Benim için çok eğlenceli bir okuma vlogu oldu. Size de böyle bayram boyunca üst üste video eklemek istiyordum. O yüzden de iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Eğlenceli bir videoydu. Yine yoğunluğumun arasında okumaya çalıştığım bir kitap oldu. Genellikle yolda okudum ve çok severek okudum. Umarım sizler de videodan keyif almışsınızdır. Eğer bu seriyi okuduysanız lütfen aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ve sadece seriyi okumuş olanlara, yani en azından ilk kitabını okumuş olanlara bana spoiler vermeden bir fikirlerini söylemelerini, yazmalarını istiyorum. Eğer okuduysanız Nick ve Aaron karakterlerini biliyorsunuzdur. Hangisinin tarafında olduğunuzu bana yazar mısınız lütfen? Ben bir karar veremedim ve henüz bu çok büyük bir spoiler değil arkadaşlar. Kitabın gidişatı ile ilgili değil, tamamen benim fikrime dayanarak. Ben Aaron karakterini şu anda sevmeye daha yatkınım. Nick'i sevebileceğimiz bir olay olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama bilemiyorum, serinin ilerleyen kitaplarında belki fikrim değişebilir. Sizi de eğer okuduysanız aşağıya lütfen yorumlarınızı yazın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.